Değerli takipçilerimiz, şu anda Kapstadt'ta, Cape Town'da Bo-Kaap mahallesindeyiz. Burası yüzde altmış Müslümanların yaşadığı bir bölge. Daha çok Bangladeş, Malezya e, gibi bölgelerden zamanında köle olarak getirilmiş. Fakat sonradan buraya yerleşmişler. Ve gördüğünüz gibi burada e, Filistin'e özgürlük yazıları İngilizce olarak var. Buradaki evlerin özellikleri e, hepsi gördüğünüz gibi rengarenk yapılmış. Eskiden burada e, köleler e, tel örgüler içerisinde yaşıyorlarmış. Fakat sonra özgürlükleri alındıktan sonra burayı sahiplenmişler ve buranın yerleşik halkı olmuşlar. E, Pakistan ve diğer şehirlerden de sonra ilave olmuş ama daha çok dediğimiz gibi e, Kap Malay dedikleri e, işte e, uzak doğudan gelen kölelerin yerleşim alanı olmuş ve onlar artık buranın yerlisi olmuşlar. Gördüğünüz gibi burada e, camiler de var. Müslüman mahallesi ve bu evlerin kesinlikle satışı yapılmıyormuş. Buradan e, başkalarına ev satılmıyormuş. Böyle değişik güzel bir mahalle. Ve burası da aynı zamanda Kapstadt'ı yukarıdan gördüğü için adına Bo-Kaap deniliyor. Yukarıdan görüyor anlamına geliyormuş. Bu Bo-Kaap'ta tabii dediğimiz gibi camiler de var. Camiler buranın mimarisine uygun olarak bu şekilde yapılmış. Ve bu mahallenin bir başka özelliği de e, ezan cami minarelerinden okunuyor. Eskiden elektrik gelmeden önce Osmanlılar zamanında e, olduğu gibi hala e, mikrofon kullanılan, kullanılmadan e, ezan minarelerden okunuyor. Evet, Müslümanların çoğunlukla yaşadığı bölge olan Bo-Kaap'ta gezimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi buradaki evler gerçekten çok ilginç, güzel. E, bu e, Cape Town'un yani Kapstadt'ın bir başka özelliği de burada kimse kimsenin dinine, inancına karışmazmış. Yani Müslümanlar olsun, diğer dindeki insanlar olsun e, özgür bir şekilde dinlerini yaşayabiliyorlar, yap- e, yapabiliyorlar. Biliyorsunuz Güney Afrika e, Gazze'deki e, çocukların e, katliamıyla ilgili ilk mahkemeyi açan ülke olmuştu Güney Afrika. Ee, onun için burada e, bu tip söylemler çok rahat bir şekilde duvarlarda da e, yazılabiliyor, yer alıyor. Dediğimiz gibi herkes burada dinini özgür bir şekilde yaşıyor. Kimse kimseye karışmıyormuş. E, o açıdan da e, belki de dünyada dinini en özgür yaşayan ülkelerden bir tanesi olarak söyleniyor. Burası aynı zamanda e, konum olarak da güzel bir bölge. Hafif e, Kapstadt'ı yukarıdan gören bir bölge. Evet, Bo-Kaap Müze'nin müzesi de var burada.
Yani Kapstadt'a gelenler mutlaka bu bölgeyi de gelsinler, görsünler, tavsiye ederiz. Şimdi birazdan tepeye çıkıp tepeden de bu bölgeyi yukarıdan görmüş olacağız. Bo-Kaap'taki gezimiz devam ederken tabii karşımıza ne çıktı? Turkish Pazar. Türklerin olmadığı yer yok. Burada da bir Turkish Pazar market. Üstünde de böyle bir kafeterya, restorantı var. Ve burada e, daha görmedik ama bir tane de dönerci var dediğim anda evet, Turkish döneri de gördük. Burası da meşhur dönerci olduğunu daha önce duymuştum. Evet, dönercimiz de burada yer alıyor. Çalışanlar tabii ki her ne kadar siyahiler olsa da. E, burada genelde gıda çok da pahalı değil diyorlar. E, şimdi tam fiyatları e, euro olarak veya T L olarak çeviremeyeceğim ama e, fiyatlar genelde gıdada daha ucuz olduğu söyleniyor. Evet, hemen çeviri de yaptık bu arada. E, doksan dört doksan dokuz dediğimiz bu döner e, T L olarak aşağı yukarı yüz doksan T L'ye geliyor. Euro olarak da beş euro civarında. Yani e, Almanya'daki fiyatlardan tabii ki ucuz. Türkiye'deki fiyatlardan da ucuz. Evet, şimdi dönercinin içine girdik. Kolay gelsin.
How are you?
How are you?
Alhamdulillah, and you?
Evet. Gördüğünüz gibi e, burada döner yapılıyor. Hemen bu bölümde de market var. Türk market. Türk ürünleri var mı? Hmm. Evet. Görüyorsunuz bizim çay bardaklarına kadar kuru kahveci Mehmet ee, tamamen Türk ürünlerinden oluşan bir Türk market. Közlenmiş patlıcan salatasına kadar Güney Afrika'da Kapstadt'ta bulabiliyorsunuz. O puflar falan da varmış. Kendimizi burada memlekette gibi hissettik. <laughs> Evet, burası dediğimiz gibi Kapstadt ve e, etler helal.
Tabii.
E, burada çünkü Müslüman bir kesimde yaşadığı için e, helal oteller, helal restoranlar bulmak mümkün çok.